Evet, bu örneğimizde, bu dersimizde bir önceki derste bahsettiğimiz şekilde tablomuza kayıt veri ekleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bunun için kullanacağımız komut şu olacak. Insert into. Insert into'dan sonra biz hangi tabloya veri ekleyeceğimizi yazıyoruz. Yani ben öğrenciler tablosuna veri ekleyeceğim. Ardından öğrenciler tablosunda ben hangi alanlara bilgi gireceğim? Burada yapıyı hatırlamak önemli. Bakın, numara auto increment demiştik ve kendisinin otomatik olarak artırılacağından bahsetmiştik. Bundan dolayı ben no kısmını yazmıyorum. Tekrar hatırlatalım. Bakın, no kısmı auto increment olarak böyle bir özelliği olduğundan dolayı otomatik olarak, yani bu değer verileceğinden dolayı ben buraya no yazmıyorum. Ama adını, soyadını ve bölümünü yazıyorum. Ardından values diye SQL komutumuz devam ediyor. Bakın, şu kısımlar standart, burası standart, şurası standart. Şu kısım ise bizim tamamen tablomuzla alakalı. Şimdi buraya da values'ten sonra ise tekrar bir parantez açıyoruz. Buraya tek tırnak veya çift tırnak fark etmiyor. Genellikle tek tırnak kullananlar çoğunlukta. Şimdi biz şu sıraya göre yazacağız. Buradaki sıra ne şekilde ilerliyorsa ben de bilgileri bu şekilde bu sırayla yazacağım. Öncelikle öğrencinin adını mesela atıyorum Ahmet yazdım. Tırnağı kapattık ve virgül attık. Artık soyadına geçiyoruz. Soyadı Ahmet Yılmaz dedik. Tekrar bir tırnağı kapattık, virgül attık. Bakın, dikkat edin, bunlar aynı zamanda null bırakılamazlar. Yani bunlar mutlaka girilmek zorunda olan bilgilerdi. Bölümü kısmı ise boş bırakılabilecek bir türde bir bilgi. Ama ben buraya bölümü yazdığım için artık burada bölümü yazmak zorundayım. Bölümü de geliyorum, ben buna diyorum ki bilişim. Bilişim. Tırnağı kapattık, parantezi kapattık ve nokta virgül attık. Enter'a bastığımızda bakın sorgumuz çalıştı. İki tane warning var. Problem değil. Bir tane row oluşturuldu diyor. Şimdi biz bir sonraki derste ise bu veri hakikaten eklenmiş mi, eklenmemiş mi onu göreceğiz. Bu şekilde bir veri eklenmiş oldu.